İnşallah benim en genişliğim buna <laughs> müsaade eder. Anam sürtüyorum Canan sağa sola ben. Yan merdiven nasıl ineceğim? Size nasıl indiğimizi göstereyim bu şekilde. <laughs> Yaklaşık yüzde otuz otuz beş gibi yukarı doğru çıkıyor. Ve alçak. Burada insanlar kambur kalmıştır be. Arkadaşlar gündüz böyle bir yere uyandık. Dün otoparkta bırakmıştık. Gene otoparkta devam. Teyzemler falan yavaş yavaş şeylerini kurmaya başladılar. Evet, Canan Hanım ayakkabısının tekini giydi mi bitecek işimiz. Mehmet Kaan şeyi kilitler misin kapıyı? Annenin işi kalmadı herhalde orada. İbrahim Efe ne gördün sen biraz önce?
E, tatlısı güvercin sürüsü.
Tamam. Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Serin ve güzel bir sabah uyandık.
Şimdi Derinkuyu yeraltı şehrini gezmeye gidiyoruz.
Hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar böyle yemek yiyebileceğiniz, çay kahve içebileceğiniz yerler var. Hediyelik eşya satan yerler var. Bunlar köylülerin kendi yerleri, işletmeleri. Şöyle devam edelim. Bakalım. Sabah biraz erken bir saat. Kaç saat? Saat dokuz buçuk olmuştu. Erken diyoruz ama çok da erken değilmiş.
Çok da erken değil.
Ve hediyelik eşyalar var içeride. Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Hayırlı işler. Gözlemedir, bazlamadır, kahvaltılıktır. Her şey var. Fiyat konusunda bir şey söyleyemeyeceğim. Biz karavanla yapıyoruz. O işleri hallediyoruz. Dünyanın en büyük yeraltı şehri Derinkuyu. Lavabosu falan var arkadaşlar burada. Böyle. Allah güller müller ne kadar güzel. Canan Hanım. Siz de çok güzelsiniz bugün. Çok şıksınız. Kreasyonunuz nereden? Çarşamba pazarı. <laughs> Bakalım. İbrahim Efe.
Bak diyor ki gezi için kırmızı, çıkış için mavi okları takip edin.
Evet. Hadi bakalım. Burası biraz karanlık arkadaşlar. Görebildiğimiz kadar görürüz. Göremediğimiz yerlerde artık yapacak bir şey yok. Böyle girdik.
E zaten burada
Oo, içerisi çok güzel. <laughs> İbrahim Efe sen yavaş yavaş yürü. Ama önden değil arkadan yürü. Ben kamerayı çekiyorum yani.
Bura neymiş? Buraya bir bakalım. Oo. Evet, kırmızı okları takip ediyoruz. Bak bu aralara girebilirsiniz Mehmet Kan ama toplaşıyoruz, tamam mı? Aynı yerde. Bakın alanları görüyor musunuz? Mehmet Kan buralar ahır alanı bak. Görüyor musun? Yallıklar İbrahim Efe. Bak buralar ahırmış. Görüyor musun? Böyle yerleri var. Buraları da kapatmışlar çünkü çok kaybolma olayı oluyormuş.
Burası da öbür.
Bak burası da havalandırması. Yukarıdan gördüğümüz şey vardı ya, hani kuyu gibi şey yapmışlar, çevirmişlerdi orası burası da. Burası neresi? Ha burası da samanlık falan gibi bir yerdir herhalde. Bak daha bazı yerlerini kapatmışlar arkadaşlar. Canan Hanım burası senin mekan.
Mutfak. Yine bulduk mutfağı.
Burada, burada bir kuyu var.
Evet hadi gelin.
Yukarıdan su akıyormuş demek ki bak. Oyuklarla su getirmişler.
Tabii. Su gelmiş buraya mutfağa. İlginçmiş. Hadi bakalım. Devam İbrahim Efe.
Burası Geydiz gibi.
Dehliz zaten İbrahim Efe burası işte. Yeraltı dehlizi. Arkadaşlar bakın burada kocaman bir kapı var. Sürgülü kapı. Herhangi bir şeyde, müdahalede bu kapıyı kapatıyorlarmış. Gördüğünüz çok büyük bir kapı zaten. Bu tarafta da çeltiği var. Geçin oğlum siz. Geç Mehmet Kan. Bu taraf, bu tarafta da karşılığı var. Karşılığından kapatılıyor ki düşman buradan içeriye giremiyor artık. Ara ara katların tümünde var bu kapılar.
O bir insan yokmuş.
Arkadaşlar daracık geçişler var. İnşallah benim en genişliğim buna müsaade eder. Anam sürtüyorum Canan sağa sola ben. Yan merdiven nasıl ineceğim? O bildiğiniz döner basıp merdiven yapmışlar ya. Bakın burada da kapı varmış herhalde. Dün e, abinin biri geldi bizim yanımıza karavanda, anlattı o. Dedi ki e, buranın çok daha fazla dehlizinin şeyinin olduğu söyleniyor. Ama kaybolmalar çok olduğu için kapatmışlar.
Baba baksana kaç kat.
Bu yukarıdan gördüğümüz,
Neredeyse baksana.
evet.
Kaç aşağıda zaten ışıklar var.
Bakın bu yukarıda gördüğümüz kuyunun şeyi devamı arkadaşlar. Bu yukarıda gördüğümüz kuyu vardı ya Mehmet Kan. İşte o kuyu bu kuyu.
Aşağıda ışıklar var.
Evet.
Sakın düşürmeyin.
Mehmet Kan, buralar bize göre değil değil mi oğlum? Adamlar küçük küçük müymüş anlamadım ki.
Bak burada da varmış bir kapı.
Aa, burada bir katma var.
Burada bir tane daha sürgülü kapı var.
Burası yatakmış bak bence.
Bakayım.
Solda da bir, bir kat.
Tabii. Buradaki muhafızın yatağıymış. Bak burayı kapatıyorlarmış sonra sürgülü kapıyla. Burasını bak karşılıklı zaten oyukları var farkındaysan. Muhafız yeri burası da.
Hadi bakalım.
Hala iniyoruz arkadaşlar. Size nasıl indiğimizi göstereyim bu şekilde. <laughs> Oy.
Ben rahat inebiliyorum.
En hayatımız bu.
İbrahim Efe. Seneler önce.
Babanı arkadan ittirme. Yavaş.
Buradan
Bu ne ya? Şurada mezarlık varmış. Mezarlığa ineyim, iki dakika soluklanayım da. Kiliseymiş bak burası. Emin miyiz inmek istediğimize? Bir dakika, telefonumun ışığını yakayım.
Ben de gireyim mi?
Gel.
Ama eğlenim.
Karanlık mı çok?
Değil, gel. Buradaki lamba patlamış. Elektrik kafanıza gözünüze dikkat edin. Zaten <laughs> insan ölmeye korkar lan buradan aşağı inmek için.
Daha da aşağısı var.
Evet. Da gitmeyeceğim aşağıya. Arkadaşlar daha da aşağısı var ama gitmeyeceğim artık. Git bakayım biraz.
Bitiyor.
Bitti mi? Bence kapatmışlar, bitmemiş.
Yok hayır.
Ha, bitmiş mi? Tabii ölüler rahatsız etmesin insanları diye kokuları bu şekilde yapmışlar.
Ya adam
Bak çocuk orada ışığı söndürünce.
İyi ki çantanı almamışsın gülüm.
havalandırma bacası.
Hadi bak, gel bakalım.
Burası daha da.
Bak havalandırma bacası. Yukarıya doğru gidiyor arkadaşlar.
Baba sakın düşürme.
Tamam.
Yoksa videoyu yayınlayamayacağım.
<laughs> Evet. Arkadaşlar çok yorulduk. Çıkışta görüşürüz.
Evet, artık çıkışa geçtik.
Burası çok güzel serin. Zaten serin olmasa herhalde dolaşılmaz içeride.
Ki önceden daha çok gezilen yerleri varmış ama turlardan gelip kaybolanlar olmuş. O yüzden birçok bölümü kapatmışlar.
Ondan kapatmışlar.
Şu an dönüşteyiz.
Görüşürüz.
Yavaş teker teker teker.
Hayır, inerken alçalması daha zor. Çıkarken daha iyi. Arkadaşlar demek ki birkaç farklı girişi varmış. Buraya da bir kapı yapmışlar.
Ne kapatmışlar.
Ve bu, farkındaysan taşlar farklı. Bunu nasıl soktun buraya? Burada mı yaptın? Allah Allah.
Buraya bu girmez bu kapılarda.
Evet, ben de onu diyorum işte. Burada yapmış o zaman. Son askerde ördek yürüyüşü yapmıştım. Yaklaşık yüzde otuz otuz beş gibi yukarı doğru çıkıyor. Ve alçak. Burada insanlar kambur kalmıştır be. Daltonlar gibi hadi.
Olmadı olmadı.
Gün ışığını gördük.
Arkadaşlar spor ayakkabı giyin. Arkadaşlar spor ayakkabı giyin, içerisi serin.
Aşağıda kalsaydık keşke.
Serinliğe aldanmayın, üstünüze bir şey almayın. Dışarı çıkınca yanıyor ve terliyorsunuz. Bitirdik. Arkadaşlar yeraltı şehrinde dolaştık çıktık. Çok yorucuydu. Neyse bunu geçelim. Kanalımıza abone olmayı,
Zili bildirim açmayı.
videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumda yazın. Görüşürüz.
Bay bay. Karavanımızın ayaklarını topluyoruz. Mehmet Kan sağ olsun. Halletti. Araca bağladık. Bağlamamışız daha. <laughs>
Canan Hanım nereye buradan? Rotayı siz oluşturdunuz.
Aşıklar Vadisi. Aşı, Aşk Tepesi. Aşıklar Vadisi.
Aşk Tepesi, Aşıklar Vadisi artık neyse.
Instagram'da anlık durum paylaşıyoruz. Oradan sağ olsun dönen arkadaşlar oldu. Şuraya giderseniz şurada kalabilirsiniz diye.
Onların dediklerini inceleyerek biz de kendimize yer belirledik. Bakalım gidip göreceğiz.
Arkadaşlar Instagram'dan takip edin ha.
Instagram'da da aynı ismimiz Mutlu Kaşifler.
Bayağı eski yapı var ya. Evler falan var, taş evler hep. Kesme taştan, kiremitten.